Tekrardan selamlar. Yine farklı bir yerdeyim ama bu sefer yurttayım. Kameralı video çekmiyordum bildiğiniz üzere çünkü podcast tarzında videolar çekiyordum. Sonra kameralı video çekmeye karar verdim şu an çünkü podcast tarzındaki videoları editlemek çok zor. VEVO kanalları nedir? Ne işe yarar? Ve neden bir VEVO kanalı olmalıyız? Ve günümüzde VEVO kanalı dediğimiz ağın kanalını açmak pahalı bir işlem, yani bir nevi pahalı bir işlem bir YouTube kanalı için. Aslında ücretine değen bir işlem fakat bir nevi bir pahalı bir işlem olduğu için bunu nasıl ücretsiz edinebiliriz? Hem de bizim sayemizde bunu anlatacağım. Videomuza geçelim. Öncelikle VEVO nedir? Eğer müzik sektöründeysen ve profesyonel gözükmek istiyorsan ve şarkılarının kliplerini daha büyük kitlelere ulaştırmak istiyorsan kesinlikle bu müzik dağıtım ağlarından biri olan Vevo'yu ve onun varyasyonlarını kullanmak zorundasın. Ya büyük ihtimalle Vevo'yu duymuşsunuzdur zaten, işte kliplerin sol altında VEVO logosu oluyor. Aslında VEVO dediğimiz şey bir ağ, video ağı. Aslında YouTube'un içerisinde bildiğiniz üzere resmi sanatçı kanalları var. İşte herhangi bir distribütörle anlaştığınızda oraya siz resmi sanatçı kanalınızı bağladığınız zaman yanınızda tik çıkıyor. 3 tane kanal türü var. İşte YouTuber'lar, klasik videolar çekenler, sanatçı kanalları, resmi olmayan ama kendi kliplerini yükleyenler, resmi sanatçı kanalları var. Ya da bu şekilde VEVO ağının üzerinde videoların yüklendiği onaylı VEVO kanalları var. Zaten illa herhangi bir ünlü sanatçının klibini izlerken kapağında ya da videonun içinde sol altta VEVO logosunu görmüşsündür. O videonun o logoyu gördüğün kanalların hepsi profesyonel olarak doğrulanmış lisanslı resmi VEVO kanallarıdır. VEVO kanallarının aslında genel amacı şu: İşte Smart TV'lerde onun tarzı şeylerde müzikleri dinlemek istediğinde telif haklarını toplamak daha da zorlaşıyor. VEVO kanalları bunları kolaylaştırıyor aslında temelde. Sanatçıların telif hakkını korumak, profesyonel göstermek. Çünkü VEVO kanalınız varsa gerçekten profesyonel bir sanatçı olarak gözükebilirsiniz. Ve resmi olarak kazandıkları reklam gelirlerini daha da arttırmak. Nasıl olduğuna geleceğim. Bu konuları tamamen anlamak için Vevo'nun tam olarak nasıl ortaya çıktığını ve nasıl geliştiğini öğrenmemiz gerekiyor. 2009 yılında Sony Music, UMG ve EMI ortaklığıyla kurulmuş bir ağdır bu. Ve sanatçı isimlerinin sonuna VEVO ibaresi getirilerek bunların resmiyle anlaşılıyor. Örneğin Drake VEVO ya da Adele VEVO, kendi sanatçılarından Hugola VEVO ismindeki kanallar gibi kanalların sonuna VEVO eki getirilerek o kanalın VEVO kanalı olduğunu gösteren bir ağdır aslında. Ya bu ağ şöyle çalışıyor. Ya bunun tabii ki ilk amacı profesyonellik ve imaj. Yani bahsettiğim gibi size kesinlikle güçlü bir imaj kazandırıyor VEVO kanalı. Birçok dinleyici için VEVO logosu aslında güven veriyor. Yani siz VEVO logosunu gördüğünüz zaman o şarkının klip olduğunu anlayabiliyorsunuz yani direkt kafanızda. VEVO kanallarının asıl en büyük getirisi bence VEVO kanallarında yayınlanan videolar, klipler normal YouTube kanalına, işte normal bir sanatçının direkt YouTube'a yüklediği videolardan daha fazla bin görüntüleme başına gelir elde ettiriyor. Mantıken daha fazla gelir sağlamasını sağlıyor. Çünkü normal video olarak değil, VEVO ağında bir video olarak yayınlandığı için daha fazla bin görüntüleme başına gelir elde ediyor. Örneğin sen bir sanatçısın. Normal kanalıma video attım.
100 bin görüntülenme aldı. Normal bir klip attım, şarkı klibi. Normal kanalımda 100 bin görüntülenme aldı bu video. Yani 100 bin görüntülenme 100-200 dolar arası ortalama bir gelir elde eder. Bu Türkiye'deysen daha da düşer hatta. Aynı video VEVO kanalında yayınlanırsa 200, 300, 600 dolara kadar çıkabilir bu gelir. Gerçekten bu kadar ciddi oranda fark ediyor bu gelir miktarları. Bu şu an ben elimde olan, kendi elimdeki sanatçıların, bizim şirketimizin altında bizimle birlikte çalışan sanatçıların gelir istatistiklerine baktığımda ortaya çıkan ortalama sayıdan yola çıkarak söylüyorum bunu. Yani kafamdan sallamıyorum. İkinci en büyük mevzu ise telif hakları. Yani bir sanatçının belki de başına <laughs> gelebilecek en büyük şey bir şarkısının bir yerde kullanılıp milyonlarca dinlenilmesi ve o şarkıdan bir kuruş bile para kazanamamasıdır. Aslında normalde YouTube'da Content ID meselesi var. Sen şarkını işte distribütöre yüklerken artık Content ID işaretlersen sana şarkın kullanıldıkça gelir getirir. Ama şöyle bir durum var. Birisi senin şarkını olduğu gibi yüklerse bu öyle çalışmaz. Şarkını olduğu gibi birisi YouTube'a yüklerse Content ID'den sen sadece çok ufak bir gelir kazanıyorsun. Hani 100 dolar kazanman gerekiyorsa 100 bin dinlenmede Content ID üzerinden oradan alacağın para senin 50 dolara kadar düşebiliyor. Tam olarak VEVO ağı mevzusu da bunu çözüyor. Sen videonu direkt VEVO ağında YouTube'un parmak izlerinde kaydettiğin zaman senin videonu başka biri kullansa bile sanki sen yüklemişsin gibi para otomatik olarak VEVO ağına aktarıldığı için YouTube arada o ona para, şuna para, buna para diye para kesmediği için otomatik olarak direkt VEVO ağına aktarıldığı için sen doğal olarak sanki senin şarkın o kadar dinlenmiş gibi para kazanabiliyorsun. Bu çok önemli bir faktör bence. YouTube algoritması kesinlikle VEVO kanallarını müzik kategorilerinde daha öne çıkarıyor. Profesyonel ve kaliteli içerikleri YouTube her zaman daha da öne çıkarılır. Şimdi VEVO ağı dediğimiz mevzu YouTube'da doğrulanmış bir mevzu olduğu için, yani YouTube tarafından zaten Vevo'ya kabul edilen videolar kalitelidir algısı olduğu için algoritmaya takılmadan direkt insanların önüne düşebiliyorsunuz. Ben mesela müzik klibi yayınladım. Promosyonunu yapmama rağmen ulaşabildiğim sayıya belki de VEVO kanalı olduğu için algoritmaya takılmayacağım için gerekli ivme kazanılırsa hiç promosyonla uğraşmadan o sayıyı otomatik olarak VEVO kanalı olduğum için ulaşabiliyorum. Bu çok güzel bir artı. Hem daha fazla gelir hem daha fazla tanınırlık demek. Bilinmiş bir ağ olduğu için doğal olarak YouTube otomatik olarak güveniyor. VEVO kanalı satın aldım. Çöp video yükledim. Ne olacak dersiniz de VEVO bu videoları inceliyor ve kalitesizse yüklemiyor zaten. VEVO kanalı zaten küresel olarak yaygın. Dünya çapında kabul gören prestijli bir platformdur. Şöyle düşünün. Spotify'da mesela bir sanatçının profili var. Bunun YouTube'daki karşılığı o sanatçının YouTube kanalı değildir aslında. Yani tamam, sen her ne kadar kendi kanalını açıp da videonu yüklesen Spotify'da mantık nasıl çalışıyor? Sen şarkını veriyorsun, onaylanıyor, kalite ekibinden geçiyor ve bu distribütörler aracılığıyla platformlara dağıtılıyor. VEVO ağı da tam olarak bunu yapıyor. Videonu veriyorsun, kalite kontrolünden geçiyor ve distribütörler aracılığıyla yine YouTube'a dağıtılıyor. Sen yüklemiş Olmuyorsun. Sen VEVO kanalının olduğunda senin erişimin olmuyor. Bunu sadece o ağın sahibi olan ya da senin videonu verdiğin yer görebiliyor sadece. VEVO kanalı demek sizin sanatçınızın YouTube'daki varlığı demektir. Zaten VEVO ismi bu kanal resmi bir sanatçıya aittir anlamına geliyor. Yani seni daha zaten Vevo'da düzenli olarak sanatçılar için özel etkinlikler düzenleniyor. İşte VEVO kanalına sahip olan sanatçılar için VEVO Live Season isminde özel röportajlar ya da VEVO Live, yani yeni yetenekleri tanıtma <laughs> programı gibi prestijli projelerde yer alabilir sanatçılar. Ya aslında bu çok bahsedilmez ama bence Vevo'nun yine en önemli yanlarından birisi Smart TV'ler, yani LG Smart TV gibi akıllı televizyonlar. Televizyondan müzik dinleyecek olduğunuz zaman yani o ekranı kullanmak istersiniz ve o müziğin videosunu izlemek istersiniz. Yani klibini izlemek istersiniz. YouTube'a girip müzik videosu izliyor genelde insanlar. Direkt Spotify'ı açmıyor her ne kadar Spotify olsa da. Çünkü neden açsınlar? Çünkü televizyonun bir ekranı var ve ondan faydalanmak istiyor insanlar. Smart TV'lerde şöyle bir mantık var YouTube arayüzünde. Sen bir şarkı dinlemek istediğin zaman X sanatçısının yüklediği bir müzik değil de Adele VEVO kanalının yüklediği klip daha da çok öne çıkıyor. Smart TV'lerin aslında bu VEVO ile bir anlaşması gibi bir şey. Resmi ve lisanslı içerikleri öne çıkarıyor her zaman. Video yüklediğin zaman, klip yüklediğin zaman bunun müzik videosu olduğunun anlaşılması YouTube tarafından, algoritma tarafından biraz zaman alıyor ama sen direkt şarkını VEVO kanalına yüklersen her zaman müzik kategorisine çıkıyor. Bu da görünürlük için en önemli şeylerden birisi. Vevo'yu anlatarak kafanızı yordum biliyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu kanalı nasıl elde edebilirim? Bana bunu anlat diyeceksiniz. Şimdi size onu anlatıyorum. Piyasaya baktığımızda VEVO kanalı hizmeti sunan, yani bağımsız sanatçılar için bu kanal hizmetini sunan, hatta daha doğrusu buna VEVO kanalı hizmeti değil de müzik videosu dağıtımı hizmeti sunan demek daha doğru olur. Çünkü müzik videosu dediğimiz zaman sadece YouTube'da değil, Spotify'a daha yeni geldi ama beta aşamasında Spotify müzik videosu kısmı, insanların Spotify'dan klip izleyebilmesini sağlayan, Apple Music'in zaten klip izleyebilmelerini sağladığı video kısmı var. Aynı şekilde dediğim gibi VEVO YouTube için Tidal'ın var ve Boomplay'in var. Yani bunların hepsini, bu videoları yollayan ağın adı zaten müzik videosu dağıtım ağı oluyor. Ha bunların arasında kesinlikle de VEVO olduğu için ben bu işi yapan 4 büyük şirketi size anlatacağım ne kadar ücret olduğunu. Şimdi genelde YouTube'a ya da Google'a VEVO kanal dediğin zaman güvenilir olarak karşınıza çıkan ilk şey, ilk site DistroKid'tir. Aynı müzik yayıncılığında da olduğu gibi VEVO kanalı kurma konusunda da en çok tercih edilenlerden birisi. Ama şöyle bir problem var. Burada VEVO kanalı kurmak çok pahalı. Yani pahalıdan kastım yıllık 99 <laughs> dolar istiyorlar. Aslında yani tek seferlik bir ödeme olsa ödenebilir ama yıllık olarak sürekli şu anki parayla 4000, işte ileride belki de 7000, yani 7000 vesaire olacak belki ama bilmiyoruz. Şu an 100 dolar ödemek pahalı. Videoları tamam ücretsiz olarak yükleyebiliyorsunuz ama buraya direkt böyle bir şey için 100 dolar vermek çok pahalı. DistroKid tamam çoğu işi çok güzel, çok ucuz yapıyor. Tamam sorunlarım da var. Kartlarda zaten nasıl sorunlar yaşadığımı anlattığım videoları bulabilirsiniz. Ama DistroVid yani video dağıtımı çok pahalı ve gereksiz. Aynı zamanda bunun yanında ikinci en büyük firma Ditto Müzik. Ditto Müzik de yine dağıtım alanında olsun, video alanında olsun gerçekten tutulan iyi firmalardan birisi. Bu da yine aylık Yıllık üyelik mevzusuyla çalışıyor ama anladığım kadarıyla burası 99 euro, yani 100 euro ödemeyi kanal kurulumu ve kanal yüklemeyi 100 euroyu tek seferlik alıyorlar anladığım kadarıyla. Tek seferlik kanalı kurup videonuzu yüklediğiniz zaman 100 dolar ödüyorsunuz. Daha sonra yüklediğiniz her video için 30 euro daha ödemek zorundasınız. Bu birazcık yine aynı mantıkta pahalı ve gereksiz ama tek seferlik ödüyorsunuz. Orası iyi. Arkasında zaten böyle daha davetle girilebilen işte Empire, Video gibi firmalar var. Onlar da zaten daha böyle istek atıyorsunuz, üyeliğinizi o yeterli görürlerse onaylıyorlar. Onlar tabii ki de belki de büyük ihtimalle ücretsiz açmanıza izin veriyordur ama şu an herhangi bir fiyat bilgisi bulamıyorum. Çünkü davetle giriliyorsa büyük ihtimalle kazancınızın bir kısmını alıp ücretsiz açmanıza izin veriyordur diye düşünüyorum. Onun dışında böyle hani direkt ben ücretsiz VEVO kanalı açtırayım işte falan filan diye hizmet alabildiğiniz bir yer yok. Ta ki bu haftaya kadar. Biz bu hafta bir girişime başladık. VEVO ile anlaşmaya vardık. Aslında VEVO ağındaki bir firmayla anlaşmaya vardık ve biz artık bizim aracılığımızla müzik videosu ağına, yani müzik videosu dağıtım ağına videolarınızı gönderebilirsiniz. Şu anlık bahsettiğim gibi VEVO, Tidal, Boomplay, Apple Music videolar gibi yerlere dağıtım yapabiliyoruz. Fakat şu an Spotify müzik videoları kısmına henüz anlaşmamız bulunmamakta. Ekrandaki gördüğünüz adrese giderek siz de VEVO kanalı için başvurabilirsiniz sitemizden. Ama dediğim gibi diğer firmalar daha eskiden beri geliyor. Daha güvenilir, daha ama pahalı. İki alternatifiniz var. Ya ücretli ya da ücretsiz olarak bizden kanallaştırabilirsiniz. Ücretli dediğim de o kadar pahalı değil yani. Kanal açma ücreti 150 TL. Daha sonra yüklediğiniz her video 100 TL. Ücretsiz olan versiyonda da videonun ve kanalın tüm telif haklarını bize vermeniz gerekiyor. Biz de videonun telif haklarını topluyoruz. Ama ücretli olan versiyonda videonun telif haklarını da size veriyoruz, size ödüyoruz. Şu anlık başvurular açıldı. Aşağıdaki ya da işte ekrandaki linke giderek başvuru yapabilirsiniz kaydolduktan sonra. Başvurunuz onaylandıktan sonra size bir mail geliyor. Kanalınız onaylandıysa artık sitemiz üzerinden video yükleyebildiğiniz kısım aktif oluyor. Siz sitemize girip video yüklediğiniz zaman biz size onay, red gibi mevzuları mail üzerinden sizle iletişime geçebiliyoruz. Şimdilik bir yönetim panelimiz yok ama yakın zamanda şu an yapım aşamasında biraz uzun sürecek. Biz geç kalmak istemediğimiz için ilerleyen zamanlarda bir kontrol paneli kuracağız siteye ama şimdilik tüm VEVO sayfalarında olduğu gibi gönderiyorsunuz. Biz yayınlıyoruz. Biz de artık müzik dağıtım ağı işine girdik. Dediğim gibi linkten sitemize giderek daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ekstra detaylı bilgi, daha fazla merak ettiğiniz konu varsa yorumlara yazabilirsiniz ve bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi isterseniz tamamen ücretsiz ya da tek seferlik ücretlerle çok ucuz ücretlere kanalınızı kurdurabilirsiniz. Bana da ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi sizin için böyle bir hizmeti şu an başlattık. Umarım böyle de devam eder. Çünkü büyük ihtimalle yeteri kadar başvuru vesaire olmazsa bu Sonlandıracağız büyük ihtimalle. Çünkü bizim de aylık olarak onlara ödediğimiz bir kiralama ücreti var. Şu an için Türkiye'ye bu hizmeti bizim altyapımızda getirdik. Bizim üzerimizden videolarınızı rahatlıkla yayınlatabilirsiniz. Bu kanala artık daha fazla içerik üretmek istiyorum ama şöyle ufak bir problem var. Konu bulamıyorum artık. Yorumlar kısmında gerçekten merak ettiğiniz bir konu varsa yazın. İlginçse ben videosunu çekerim. İlginç değilse ben oradaki konuların hepsini toplayıp yorumlara cevap konusu gibi bir video da çekebilirim. Dediğim gibi sorunlarınızı Instagram'dan ya da yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Sitemize gidip kaydolup kanalınıza başvurabilirsiniz. Başvuru için ücret istemiyoruz. Ücretli olup olmayacağını siz seçebiliyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi eğer ücretli versiyonu seçmek isterseniz direkt aşağıya Biyonluk linki de bırakacağım. Oradan ödeme yaparak direkt olarak ücretli versiyonuna siz de katılabilirsiniz. Ücretli versiyona katılmanız bizim için daha destekleyici bir yapı olur. Aman aman bir ücret değil, bağışımsı bir ücret diyelim. Kafanıza takılanları yorumlara belirtebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bağlantıları ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.